Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz. Oyunumuza giriyoruz, evet. Şu an oyundayız. Evet. Başladık. Benim karakterim böyle yaptım arkadaşlar, canım istedi. Ben çünkü yani böyle tarz karakterleri artık seviyorum. Şimdi ben size bir gizemli yeri gösterememiştim, onu göstereceğim. Arkadaşlar. Dur, gösterdim ben size onu, değil mi? Aynen, ben size onu gösterdim. Size bir gizli yer daha göstereceğim. İki tane hatta, bayağı bugün gizli yer öğreneceğiz. Evet. Şuraya aç. O ne? Ya biri şey çalıyor. Buna basarak da açılır böyle. Buradan para alabilirsiniz bunlar işte. Böyle bir gizli yerimiz daha var. Arkadaşlar. Şöyle bir yer daha var. Siz bunu belki biliyorsunuzdur. Ama ben size anlatayım. Oh. Ha, tamam. Arkadaşlar, hop. Sabah oluyor. Yatakta alalım bir şuradan bir tane. Oldu sanırım. Evet. İlk defa tekte yaptım, videodayım ama tekte yapabilmeyi başardım. Evet, işte böyle bir gizli bölme var. Ama şunu göstereyim. Buraya adım atarsanız yeniden düşmüş olursunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, şurayı kesin herkes biliyordur. Kesin. Dur. İlk. Ay, orayı biliyorsunuzdur. Şöyle bir yer göstereceğim şimdi. Yanlış yere koyduk. Ah. Biraz daha yakın. El fenerimiz nerede? Oyuna bu arada yeni güncelleme geldi. O evi de birazdan size göstereceğim. Dur, yine girelim. Neredeydi? Neredeydi o yer ya? Aha. İşte burada. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Evet. Şu anda buradayız. Burada bir gizli bölme yok aslında. Var var. Şimdi bunu size göstereyim. O pizzacı mıydı ya? Pizzacıydı, pardon pardon. Nerede pizzacı? Niye buranın ışıklarının hepsi kapalı ya? Evet. Aha. Aa, bu gizli bölme değil, pardon. Ben o gizli bölmeyi göstermedim ama böyle duvardan içine geçmeyi öğrendiniz <laughs> arkadaşlar bu arada. Duvardan içine böyle geçebiliyorsunuz. Şimdi evet. Gördüğünüz ne? Ha. Ne? Burada pencere olmuş arkadaşlar. Bu arada size yeni güncellemeyi gösterecektim değil mi? Bunlar yeni güncellemeler. Bu üç işte yeni güncelleme. Kullanalım bunları.
Bir de bu. Bu kılıç var. İşte bu kadar. Ev çağıralım hemen bir tane boş. Bakıyorum. Ve yeni güncelleme evi. Aa, İnşallah şeydir. İşte yeni evimiz böyle hapishane falan var altta. Hemen yukarıya çıkmak istiyorum. İşte değişik sesler çıktı. Evet arkadaşlar işte burası. Bundan böyle var. İşte böyle. Bunların böyle işte. Şimdi böyle odalar varmış. Tek tek siz gezersiniz artık. Ben hepsini göstermeyeceğim ama birazcık gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu videonun daha sonuna gelmiştik. Ve bir dakika. Burası mı? Yok değilmiş. Ve bay bay.